Yok Artık kanalına abone olarak her türlü gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Türk senarist Alev Aydın ile birlikteliğinden bir çocuk dünyaya getiren Amerikalı şarkıcı Halsey, sosyal medya hesabından Türkçe bir paylaşım yaptı. Türkçe öğrenmeye çalışan şarkıcı Halsey'in paylaşımına bir virgül altı milyondan fazla beğeni geldi. Ender isminde bir çocuğu olan Halsey, yirmi dokuz milyon takipçisinin bulunduğu Instagram hesabından Türkçe paylaşım yaptı. Sevgilisi Alev Aydın ve çocuğunun fotoğrafını paylaşan şarkıcı, sevgi paylaştıkça artar, notunu yazdı. Halsey'in paylaşımı kısa sürede bir virgül altı milyondan fazla beğeni aldı. Dünyaca ünlü şarkıcının Türkçe yaptığı paylaşımı Türk hayranlarını da heyecanlandırdı.